Arkadaşlar kuşlarımızı açtık. Şu anda seybe bıraktık. Yeni gelenler var. Uçan kuşlarımıza takviyeler var. Yeni bastırdıklarımız var. Bugün atılıp gidenler var. Geri gelenler var. Gün içerisinde. Şu an kuşlarımızın hepsi bu değil. Birçoğu içeride. Yumurtada yatan var. Kümese girip çıkanlar var. Şu göğ postamız bugün atıldı. 2 saat gelmedi. 2 saat sonra geldi. Şu sarımız bugün atıldı. 1 saat sonra geldi. Bugün bunlar güveniyoruz diye bir 6 kadarını uçurduk. Normalde uçanımız 12-13 oldu çok şükür. Şu an bu şekilde yavrularımızı bekliyoruz. Bunlar da bastırabildiğimiz kadarını. Şu tezgantımızı geçen bir uçurduk. Konargaya kalkanı. Bugün de bir kırmızı alacak kuyruğu beyaz kepezli kondurduk. Nasip değilmiş, tutamadık. Şöyle bir adet de örb aldık. 4 metrelik. Yakın çekim yaparım birazdan. Bu şekilde. Kuşlarımız dervişaller yavruları büyüttüler. Tekrardan çift oluyorlar. Bakalım böyle. Birazdan uçurmayı deneyeceğiz. Hava biraz sazaklı. Koltuklardan da uçuranlar var. Çok var. Malum bizim mevkimizde çok fazla koltuk var. O biraz bizi sıkıntıya sokuyor. Rahat bir şekilde kuş uçurup bastıramıyoruz. Aman vermiyorlar, fırsat vermiyorlar. Adamlar dişli maşallah. Ama biz bir şekilde bastıracağız. Böyle olduğu daha iyi. Zor bastırdığın kuş, zorla bastırdığın kuş böyle bir ortamda daha sağlam olur benim düşüncem. Bakalım şimdilik bu şekilde. Biz postamızda çok şükür çitettik dişiyle beraber. Bunlardan da bir beklentimiz var. Şu an yavru çıkmak üzere olan birkaç çitlimiz var. Bekliyoruz. En son 8 yavrumuz vardı. Onun haricinde henüz yavru çıkmadı daha. Yumurtada olanlar var. Vallahi arkadaşlar öyle bir mahalledeyiz ki kuş uçururken silah sıkıyorlar. Şu an silah sesleri var. Bayağı herkesin kuşu kalktı. Bayağı hızlı uçmaya başladı. Bizim kuşlar da damda açıkçası biraz tedirgin oldular. 4-5 tane filtekeli kuşumuz var. Şöyle bir kara hediye edildi bize. Düz kara bu. Gözler beyaz. Ben kuşun içinde olmasını isterim. Bir tane karanın. Severim. Kara postamız var. Dişi diyebiliyoruz. Bakalım karayı da erkek diyebiliyoruz. Çitetmeyeceğiz bunları. Yeterince çitlimiz var. 22-23 tane çitli var. Yani bu saatten sonra daha fazlasına gerek yok. Belli de olmaz tabii. Belki bu 30'a tamamlarız çitliği. Çitliği oturtturabilseydik Allah'ın izniyle şu an hepsini tamamen tam anlamıyla oturtturmuş değiliz. Mesela kara çarşılılar çiftleşiyorlar. Yuva henüz yapmadılar. Lis postamız dişiyle çiftleşiyor. Henüz yuva yapmadı. Kara gümüşlerimiz aynı keza yeni geldiler. Henüz yuva yapmadılar.
Yapacaklar. Bekliyoruz zamanla. Yeni yumurtaya çıkartanlar var. Yeni yumurtaya atanlar var. Sarı Macarlar. Kırmızı çarşılı, kırmızı güllüler. Kara Hollanda alacasını uçurduk arkadaşlar geçen gün. Şu kuş bastı. Güzel oldu. Şöyle göstereyim. Şu an karışma tepemizde gerçekleşiyor. Anlık arkadaşlar. Bunlar karışmanın gezen kuşları şu an. Osmaniye'de karışma sezonu tam anlamıyla başlamak üzere. Henüz başlamadı ama başlamak üzere. Ortalama bir 10 gün sonra net bir şekilde başlayacağını ifade edebilirim. Tabii net değil şu anda. Gölgümüşlerimiz de çit ama burada bunları tabii ki çit ettirmeyeceğiz. Dişi uçan ama kırpmayı düşünüyorum ben dişiyi. Rahat durmuyor. Bu da bizim teklilerimiz. Şu an hepsi dışarıdalar. Gündüz kapalı oldukları için gece durmuyorlar. Akşamüstü. Şu yavrumuz bugün iki defa sağa sola gitti. Kondu. Vik vik daha bu. Yeni getirdik. Posta. Çok güzel bir posta. Nesli sağlam. Yeri sağlam. Biliyoruz geldiği yeri. Vik vik bir yavru. Az önce yola düştü. Yola kondu. Geri kalktı. Bir şeyler oldu ama evi buluyor. Bir şekilde eve geliyor. Evi buluyor. Çok şükür. O yönden bir avantajımız var. Örgümüzü bir adet koyduk şu anda. 4 metre şıbığı. İşlemesi falan güzel. Bir örp çubuğumuz daha var. O da 3 metre. Şöyle göstereyim. Burayı zaten boydan boya santim santim döşeyeceğiz. Konargamız bir hayli geniş, 1.35 eni. Zaten uzunluk 8 metre bildiğiniz üzere. Altta çitlelerimiz var. Yani dediğim gibi şu an bizim ortalama rahat bir 20 uçan yapabilecek seviyede kuşumuz var. Ama bizim koltuklarımız bize izin vermiyor, fırsat vermiyor, rahat vermiyor. Saygı duymak lazım. Adamlarla bir anlaşmamız yok. Anlaşalım, şöyle yapalım, böyle yapalım demedik. Biz kuşumuzu tutarlarsa, sevdiğimiz kuşsa, beğendiğimiz kuşsa değerinde alırız dedik. Herkesin tuttuğumuz kuşu da değerinde veririz dedik. Sıkıntı yok. Ama alışverişimiz yok. Onu belirteyim kimseyle. Bir ileride bir Ufuk abimiz var. Onun kuşunu veririz. Sıkıntı yok. O da bizim kuşumuzu veriyor. Onunla da zaten aramız bir hayli var. Ama belli olmaz tabii. Yani böyle uçum videosu var arkadaşlar ufak tefek. Bakalım bugün uçuracağız, çekeceğiz inşallah. Kondururken de bunu sizlere göstermeyi arzu ediyorum. Bakalım. Yavrularımızdan iki tanesi düzeldi. Bir tanesini dışarı çıkardık. Yani biri düzeldi öyle söyleyeyim. Şu yavru.
Bu kırmızı alaca, yani bu kırmızı çarşıllıdan, kırmızı güllüden çıkma bir yavru. Öyle vurmuşlar. Çitlesi de bizde. Bozmadık. Öyle duruyor. Yani dursun. Hazır çitli, zararı yok. Yani yavru, bizim yavru, damımızdaki yavru olsun. Öncelik ne oldu önemli değil. Gök, kara, sarı, kırmızı bizim için fark etmez. Öncelik uçanımız olsun. İnşallah zamanla burada 50, 60, 100 uçana kadar çıkacağımız günler olacak. Karışma yaptığımız günler olacak. Bunu belirteyim. Şimdi biz daha yeniyiz. 2-2,5 aylık kuşçuyuz. Ona rağmen bence bir aşama kat ettiğimizin farkındayım. Biz bu zamana kadar sabahları koltuklar bize izin vermediği için, rahat vermediği için sabahları kuş bastırmaya çalışıyorduk. O yüzden çok zayiat verdik. Çünkü bizim ilk bastırdığımız kuşlar çok atılıp gittiler. Kuşu götürdüler, geri gelmedi bazıları. Akşam bastırmış olsaydık, şu bir haftadır yaptığım tecrübeye dayanarak söylüyorum. O kaçırdığımız kuşların belki de tamamı şu an burada olurdu. Tecrübe işte böyle bilgisizlikten de kaynaklanıyor, tecrübesizlikten de kaynaklanıyor. Böyle böyle bir şeyler oturacak, öğrenilecek. Yani göreceğiz. Hatalarımızdan ders çıkartacağız. Mesela şu bugün çok aç olmasına rağmen şu çakmaklı postamız ve şu morumuz kendiliğinden çatırdadılar. 4 tane kalktı, ikisi kondu çok şükür. Biri filtekeliydi. Biri de kendi Filistin yavrumuz, Filistin keşfimiz. Kondu çok şükür. Ama bunlar çok yükseldiler. Allah'tan ki geri geldiler. Atılıp gitmediler. Çok açlardı. Ben çünkü sabahtan yemlemiştim bir önceki gün. Akşamdan yem vermemiştim. Kuşları yemledik hafiften. Onlar da gördüler. Geri geldiler. Baktım olmayacak. Geri içeri aldım. Olmuyor çünkü. Yani kuş rahat durmuyor. Yerinde durmuyor. Onu belirteyim. Bu havalar zaten kuşların gezme havaları. Gün içerisinde de takip ediyoruz. Çok fazla gezen kuş var ortalıkta. Biz bir tane kondurduk ama yakalayamadık. Bir kırmızı alaca kuyruğu beyaz kondurduk. Kepezliydi. Yakalayamadık. Nasip olmadı. Yani kondurduk, fazla durmadı. Geri kalktı. Kalkmasaydı bir video çekecektim. Yani tutmaya çalışacaktık. Hemen kalkmasaydı tutardık muhtemelen. Bakalım. Yani bu şekilde. Tabii ki zamanla elvanlarımızla postalarımızı ayıracağız kümes kümes. Elvanları normal gündüz uçan vesaire yapacağız. Postaları karışma kuşu olarak düşünüyoruz. Damımız müsait, kümeslerimiz uygun. Sabır gerektiriyor sadece. Zaman. Yani bu uzun bir süre sürebilir bu durum. Acele etmeyeceğiz. Yavrudan yapacağız biz. Çünkü el kuşu 2 ay uçuyor, 2,5 ay uçuyor. Ondan sonra gene gidiyor. Bunu tecrübe ettim. Kanat postadan tecrübe ettim.
Diğer kuşlardan tecrübe ettim. Zaten yorumlarda da belirtiyorsunuz bunun bu şekilde olduğunu. Tabii ki biz de farkındayız. Ama dediğim gibi yavrularımız çıkana kadar ne bastırırsak bizim için önemli olan o. Bastırabildiğimizi bastıracağız. Bastıramadığımız tabii ki gidiyor. Bir şey yapamıyoruz onu. Kırmızı gümüş şu değil. Yakalanan şu konargaya kalkan. Bulduk çok şükür. Güzel bir kuşumuz. Hata yaptı. Cahilliğine verdik. Son birerine ya da ikişerine olması lazım o hayvan. Genç. Bu şekilde. Görüşmek üzere. Bugün 12 çıkardık. Bakalım verimli bir alım alacağız mı? Garip bastırıyoruz. İşlerinde bir tane gö var. Ufak. Kallep gibi bir şey. Cam kallep gibi bir şey. Birinden gündüz tutsa diye hediye geldi. Ben de kanatlı diye aldım attım da ama. Daha yeni 2 gün 3 gün falan oldu. Onu da çıkardık kuşla beraber. Onu da şimdi birazdan göndereceğiz. Az daha bekliyoruz. Biraz daha hava çöksün. Ondan sonra kaldıracağız kuşu. Daha erken. Biraz daha çökmesini bekliyoruz. Şu an aslında tam sırası. Ama işte bazı sıkıntılar var. O yüzden bekliyoruz. Bakalım, sıkıntı yok. Birazdan uçum videosunu çekeceğiz inşallah arkadaşlar. Tarlaca kuyruğu yer takip ediyor musun? Kendisi.